Gel bakayım gel. Gel. En sağlam yeri burası. 1.80 boyunda yamyam gibi birisi. Dikkatli olun, ayağınızı vurmazsınız.
Göz parlıyor, görüyor musun?
Gördün mü?
Gördüm, gözü gördüm.
Parlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
Adam dedi ya yukarı çıkmayın dedi bize.
Evet, yukarı fazla gitmeyin dedi.
Sıfır kanalından hepinize merhaba. Bugün uzun zamandır gelmediğimiz, hatırlarsınız önceki videolardan izleyenleriniz varsa, bebek eli bulmuştuk.
Işığını önden al ki ben senin yolunu göreyim. Yani ışıkla vücudunu kapatma.
Öyle mi?
Ha öyle güzel. Şu sabitle yap. Yan tutma bir de dik. Ha öyle.
O ne lan?
Ne?
Aa. Ya şut.
Ne?
Bak. Kurbağa. O ne lan?
Hani kurbağa? Hani ben göremiyorum.
Abi tam önünde. Şu ya şu.
Ha ha ha. Ulan nerede diyorum ya.
Evet. Gözüküyor mu? O şeyden ayarını yap ama bak. Şuradan yakınlaştırıyorsun ya, oradan ayarını yap. Bulanıklaşıyorsa diğer tarafa çevireceğim. Şöyle. Oradan ayarlanıyor. Evet. Az kalsın üzerine basıyorduk ha. Bilo. O değil, kurbağa işe üzerine basmayız yani. Bu arada demin kapının önünde bir tane adam vardı. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bu arada biz şuradan çıkmamız lazım. Biz niye buraya geldik?
Buraya yol yok mu burada?
Buradan mı çıkalım? <clears throat> Evet, daha önce izleyenleriniz varsa önceki videoyu bilirsiniz zaten. Bebek eli bulmuştuk. Bunu da evet Medium Hanım'a danışıp hani buraya tekrar gelmek istemiştik. Gerekli şey geçti lan. Gerekli koruma dualarımızı yaptık. Şimdi mezarlığın iç kısımlarına doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Burası mezarlık galiba. Şöyle atlayalım buradan.
Başörtüsü var.
Ha?
Başörtüsü var. Yeni mi?
Bilmiyorum ki.
938 mi? Ha, 2022.
İnsanlar var. Biz bir önce yukarı çıkalım bence.
Tamam. Geç şu araba. Bak onu ışığı sabit tut, elini oynatma. Sadece ileri
Şöyle mi? Böyle.
Heh, yamuk tutuyorsun bak, düz tut onu. Heh, onu öyle tut.
Şöyle.
Çünkü sadece ışıkla gösterdiğin yer kamerayı yansıyor şu an.
Eşya gücünü arttırabiliyorsak arttırayım. Heh. Buradan. Şey mi yapalım? Direkt bebeğin olduğu yere mi gidelim yoksa?
Bir bakalım, kontrol edelim ya.
Yoksa direkt etrafa bakıp sonra mı geçelim? Ses geldi oradan ha.
O da burası yukarı çıkıyor diyor. Bayağı biz girince konuşuyor herkes burada.
Ses geldi. Şeye de bakabiliriz. Harabe evler vardı.
Onlar da bu tarafta.
Oraya mı baksak?
Yürü.
Evet, şu an harabe evlerin oraya doğru gidiyoruz daha doğrusu yani. Bu tahminimce bir ay iki ay falan olmuştur yani bu videoyu çekeli. Yokuş bayağı insanı bitiriyor yani. İnşallah köpek yoktur. Ayaklarım kayıyor lan. Evet. Çıkmaya devam edelim. Burada yaşayan insanlar var değil mi? Yaşayanlar vardı burada.
Bu arada uzun zamandır Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzun zamandır mezarlık videosu gelmiyordu. Umarım bu video hoşunuza gider. Çünkü uzun zamandır hani mezarlığa gidebilecek bir vaktimiz olmuyordu. Gözüküyor mu merdivenler? Evet. Bu arada evet, bir ara önceki videomuzda görememiştik bunu.
Bir ara yoktu bu.
Buradan da bilgilendirmesini yapalım. Büyük bir video projesi ile sizleri karşılayacağız. Ne zaman daha bu video tahminimce? Haftaya değil mi? Bugün kaçı?
14'üne gideceğiz.
İşte 14 çekim yapsak 15-16 vesaire o civarda bir, yani bu ay içinde mutlaka gelecektir. O da gerçekten efsane video olacak. Kendimizi mezara gömeceğiz. Ses geldi.
Orada.
Ses geldi.
Allah'ım. Birileri mi?
Kimse yok. Bismillahirrahmanirrahim. Yani sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi yok. Gözüküyor mu?
Evet.
Şey neredeydi ya evler?
Şuradan giriyorsun işte, şuradan içeriye.
İlerisi mi?
Üstte. Şurada bir patika var.
Bu videoya sizlerden insanlar şeyden bakıyor ama. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İçeriden ses geldi.
Yatan mı var acaba?
Geç tutayım. Evet. Doğru ne gibi işte doğru var.
Değil mi? Açık orası. Çok pis kokuyor bu arada. Buraya birisi girmiş.
Girmiş değil mi? Şurayı kapat.
Buraya biri girmiş. Üf, çok çok pis kokuyor burası.
Kapatmaya koyuyor.
Şu an boş ama.
Boş mu?
Şu an boş ama biri girmiş yani buraya belli.
Böyle biraz değil. Leş kokuyor burada.
Evet.
Şuradan mı çıkmışsınız? Şuradaki şeyler niye oynuyor?
Şuraya ne ya?
Şuradaki yapraklar niye oynuyordu? Niye orada yaprak oynadı?
Bakalım mı buraya?
Bak şurada hemen önümüzdeki yapraklar oynadı.
Şu maskasına.
Diğer bebeğin tarafına gidelim.
Mezarlığın bu kısmını aslında hani size tekrar göstermek için yaptık. Burada hiçbir şey olmadığına dair hani gösterelim diye. Şimdi asıl olaya geçiyoruz. Videoyu şurada atlayabilirsem. Evet. Videoyu iki part halinde yapacağım. Aa, kedi gitti. Önümden kedi geçti. Videoyu iki part halinde yapacağız. Bu videonun hemen sonra diğer videomuz gelecek.
Benim sağıma geç, ışığı önüne al.
Şöyle mi? Evet, bu videoluk bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.